Selam arkadaşlar. 26 Ocak 2023 Çarşamba. Şimdi bir kaldırımları göstereceğim size. Bırak engelli vatandaşları, normal vatandaş bile yürüyemez. Şöyle yürüyorsunuz normalde. Engelli vatandaşsınız. Zaten burası tümsek. Düşebilir böyle pat diye. Onu vazgeçti. Diyelim böyle düz yürüyor. Arkadaşlar. Evet, buraya bir olacak gibi değil. Beton bariyer yaya geçidinin ortasına dökmüşler. Kim dökmüş, nasıl dökmüş? İnanılır gibi değil. Sonra buradan bir kısım kırmışlar. Herhalde bisiklet falan geçsin diye, motosiklet. Evet arkadaşlar, böyle bir kepaze, rezil bir karayolu, yaya yolu olamaz ya. Bakar mısınız? Japonlar görse bizi kıskanır ya. Vallahi diyorum bak. Japon mühendisler, mimarlar görse. Evet arkadaşlar, buradan yürüyorsunuz gelip. Evet, ben yürüyorum şimdi. Önüme bakmadım. Tak. Evet, kafa üstü uçarsın o tarafa. Gerçekten ya yaya yolunun ortasına böyle betonu nasıl izin veriyor ya? Bu belediyede çalışan belediye memuru yok mu? Görevlisi yok mu? Temizlikçisi yok mu? Şefi yok mu? Müdürü yok mu? Belediye bunu görmüyor mu ya? İstanbul'un göbeğinde, Paşa'da. Müdürler ancak abi sıcak yerde çay kahve içsinler. İşte belediyede bir anımı anlatayım. 5-6 sene önce gittim, bir müdür. Saraçhane'de üst katta Sabri Bey'di. Neydi öyle bir şey. Bir şey soruyorum yüzüme bakmıyor. Bir şey soruyorum yüzüme bak. Selam melam. Sonra gittim dedim ne yapıyor ya bu adam? Ondan sonra. Hiç buna takıldınız mı çocuklar? Çocuklar hiç sete takıldınız mı?
Neye? Şuna mı?
He.
Bir kere evet takılmıştım.
Bir kere takıldın değil mi? Bak çocuk evladımız bir kere sete takılmış. Bak geçen hiç tanımıyorum. Neyse Sabri Bey'e gittim, baktım ne yapıyor. Şöyle bilgisayarın yanına gittim. Bir baktım bilgisayarda müdür, bir bölümün müdürü İstanbul Şubesi'nde adam şey oynuyor, kağıt bilgisayardan ver papazı al karayı. Dalmış adam oraya müdürüm. Sonra gittim, müdürüm rahatsız ettim dedim. Ne iş yapıyorsun dedim. Bu ne ya dedim, kağıt mağat. İnşallah dedim gerçek oynamıyorsun dedim şakasına. Ondan sonra güldü müldü, buyur ne istiyorsun falan filan.
Ben çıktım gene bilgisayarda oyuna devam. Bu müdür. Evet, bu kaldırımlarından müdürü böyledir abi. Şuraya bakın abi. Yürümek imkansız ya. Bırak engelli vatandaşları, normal insanın yürümesi bile imkansız yani. Orada karanlıkta o sete takılırsın, uçarsın, kafanı vurursun, beynin dağılır. Mahkemeye versen mahkeme masrafını ödersin. Bir bok alamazsın zaten bir kuruş. Ondan sonra evet, buradan da aşağı uçabilirsin zaten. Evet, bu kaldırımları Japon mimarlar da olsa kıskanıyor değil mi ustam? Ya ustam böyle bir şey var mı? O sete baksana. Bir engelli vatandaş. He?
Kaç senedir böyle ya.
Engelliyi bırak. Gözü görmeyeni vazgeçtik.
Orayı da biz kırdık ki rahat geçsin millet diye.
He, bisiklet, motosiklet değil mi?
Evet.
Abi bir engelli arkadaşımız, dostumuz geçse orada ne yapar ya?
Doğrudur.
Engelli vatandaş, 9 milyon engelli var memlekette hocam ya. Yani engelliyi bırak. Ben karanlıkta yürüsem oraya takılmamam şansım yok ya. Kafan gözün. Arkadaşlar burada belediyede bir görevli yok mu ya? Şefiniz yok mu? Müdürünüz yok mu? Kontrol memurunuz yok mu? Ya şunu düzeltin ya. Allah rızası için ya. Ne diyelim bak, bir çocuğumuz geçti. Abi ben de takıldım dedi. Artık yalan doğru. Niye yalan konuştu ki? Beni hiç tanımıyor. Yani buraya takılmamaya imkan yok arkadaşlar bakın. Böyle bir şey hiç görmedim ya. 57-58 yaşındayım gerçekten. Şuralara neyse hadi dükkan mükkan bakın arkadaşlar. Bakın bir yaya kaldırımı 5 metrelik, 3 metrelik neyse ve bir set çekilmiş ve oradan yürüyecek el arabası var, kadınlı çocuk var, yaşlısı var, engellisi var, görmeyeni var. Ya böyle bir kaldırım dünyada görülmemiş ya. Vallahi dünya bizi kıskanıyor abi. Arkadaşlar lütfen abone olup yorum beğen yaparsanız çok sevinirim. Sonra bu engeli açtın ya, birinci engeli arkadaşım. Buradan ikinci engelinden de aşağı yuvarlanabilirsin yani, öyle kurtuluş yok. Burası şey parkuru. Sonra biraz daha yürüyoruz abi. Gene burada mimarlık harikası var, rengarenk kaldırım taşları falan. Neyse. Buradan da bir daha dalarsan gene buradan düşme şansın çok kuvvetli böyle hop diye. Evet arkadaşlar. İstanbul kaldırımlarında yürümek mayın tarlasından yürümekten daha zor. Evet, bu İstanbul'un kaldırımları dünyada böyle hiçbir çeşit göremezsiniz böyle. Evet, buradan. Evet arkadaşlar, gerçekten inanılır gibi değil. İstanbul tam göbeğinde böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Biz bunları duyurmaya çalışıyoruz. Siz de etrafınıza söyleyin. Evet, tüm belediye yetkililer kim buraya bakıyorsa, Büyükşehir mi, Fatih Belediyesi mi, devlet mi? Ya Allah rızası için şunu kaldırın ya. Biri takılırsa ayağa uçar oraya, beyin meyni gider. Normal insanlar, yaşlı insanlar, tekerlekli sandalyeli hanımlar nasıl geçecek ya? Engelli 9 milyon engelli insanımız var, kardeşimiz var.
Engelli vatandaş buradan nasıl geçecek arkadaş ya? Kalın sağlıcakla arkadaş. Lütfen abone olun arkadaşlar. Çok az kaldı. Eliniz dert görmesin. Lütfen arkadaşlarınıza da söylerseniz 125 abone kaldı. 1000 aboneye sayenizde inşallah para kazanmaya başlayacağız 1000 aboneden sonra. Ne gelirse Allah bereket versin. Eksik olmayın. Evet, 0 dereceye yakın 2 derece. Gerçekten parmaklar dondu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Olsun, bu da bizim işimiz. Helal hoş olsun. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız, eleştirilerinizi yaparsanız çok seviniriz. Evet, böyle bir kaldırım 58 yaşındayım, hayatımda görmedim. Görüşmek dileğiyle yeni videolarda, sağ olun.